Sabah ile, sabah ile, sabah ile, sabah ile, kahve gelir tabak ile, annen seni bana verdi küçük yavrum nazar ile. Annen seni bana verdi küçük yavrum nazar ile. İşte böyle her gün böyle, git yere söyle uyaman aman. İşte böyle her gün böyle, git yere söyle uyaman aman. Çay başında yari gördüm, ah çay başında yari gördüm. Yolun kenarına durdum, nazlı da yarim gelir diye bir çift cevabını sordum. Nazlı da yarim gelir diye bir çift cevabını sordum. İşte böyle her gün böyle, git yere söyle uyaman aman. İşte böyle her gün böyle, git yere söyle uyaman aman. Çay başından yar geliyor, ah çay başından yar geliyor. Sevdim sevdim eller aldı, o da bana ar geliyor. Sevdim sevdim eller aldı, o da bana ar geliyor. İşte böyle her gün böyle, git yere söyle uyaman aman. İşte böyle her gün böyle, git yere söyle uyaman aman.